Pinisnos, piknogenil, pine bark bunların he, aynı şeyler mi diyor? Evet, aynı şeyler. Çam kabuğu ekstrakt. Çam kabuğu ekstrakt. Bununla ilgili bir Fransız firması çalışmış, bunun ekstraktını elde etmiş. Biz piknogenil diye kapsül ürettik. Bize dava açtı. Dava açarım dedi. Tamam dedik, o zaman piknogenil koyduk adını. Yok, onu da biz efendim marka tescil yaptırdık. O da olmaz. Tamam dedik, başka isim, başka isim. Ne isim koyduysak itiraz etti. Al sana dedim o zaman Pine Bark ismi bir daha değişti. Yedi defa isim değiştirdi. O olmaz, bu olmaz, şu olmaz. Dedim ki ya madem çok sizden alalım ekstraktı. Tamam olur dedi. Bir kilosu iki bin beş yüz avro. Tövbe tövbe. Tövbe tövbe. Bu çam kabuğunu Akdeniz bölgesinde vatandaş topluyor. Kışın serasında, evinde, orada burada yakacak olarak kullanıyor. Çok yani. Veya gübre olarak kullanıyor, öğütüyor. Yani biz alıyoruz oradan üç lira beş lira kilosu. Ekstrakt yapmak, maliyet, elektrik, doğalgaz parası falan filan. beş yüz liraya mal oluyor bize. Çam kabuğu ekstrakt. iki bin beş yüz avro. Yani Türk lirası yirmi üç yirmi dört bin lira para istiyor benden. Kayserili olarak Toros çamı varken Fransız çamına mı muhtaçız? Muhtaç. Muhtaç değiliz. Anadolu her bakımdan dünyanın en güzel ülkesi. Her bakımdan en iyisi, en güzeli bizde yetişir. Pine Bark diye ismini değiştirdik. Yedi defa. Yoksa mahkemeye verecek hemen. Hemen mahkemeye bekliyor. Ben şey yaptım da falan filan. Ha. Evet, Pine Bark bir çam kabuğu ekstrakt. iki elarjin. üç Afrika sandalyası ekstrakt. dört geven ekstrakt. beş zerdeçal ekstraktı. altı karanfil ekstraktı. yedi karabiber ekstraktı. sekiz bor, çinko, magnezyum, metil sulfonil metan vesaire vesaire içerir. Evet, bize bakalım bu Amerikalılar, Avrupalılar ne yapmış? Piknogenil, Piknogenil. Laf ebeli yapıyorlar sanki. Bir de diyor ki içine başka bir şey koyamazsın, sadece bunu koyarsın. E altmış miligram koymuş içine, altmış miligram. Tövbe tövbe tövbe. Sübhanallah, la ilahe illallah. <laughs> altmış miligram. altmış miligram.
sekiz yüz, dokuz yüz kırk miligramı ne? Nişasta. Benimle boy ölçebilir misiniz? Boy bakımından değil yani. İlimde, kalitede. Hiçbir firma yapamaz bunu. Çünkü bunun maliyeti onların üretmiş olduğu, Amerikalıların üretmiş olduğu kapsülün maliyetinden yirmi kat daha pahalı. Benimle boy ölçüşemezsiniz. Çünkü ben ben para kazanayım diye düşünmüyorum. İnsana nasıl faydalı olabilir? Ona, ona bakıyorum. Çünkü para gelir zaten. Sen kaliteli üretirsen zamanla bir numara alırsın zaten. Bunu şey yapmaya, para para diye düşünmene gerek yok zaten. Sen kaliteli üretirsen o onu anlatacak, o onu anlatacak. Gelecek zaten. Para, para problem değil. Para hastalık yapmayacaksın. Bakalım. Para korkusu, geçim korkusu kaliteyi bozuyor. Ben ona bakmıyorum. Nasıl kaliteli ürün üretebilirim? Ona bakıyorum. Rızık veren Allah'tır. O adam bunu düşünmüyor. Ben diyor buradan para kazanacağım. Kazanacaksın da rızık veren Allah'tır. Sahtekarlık yaparsan zaten kaybedeceksin. <clears throat> Ama bugün kaybet, bugün üç gün dolandırırsın, beş gün dolandırırsın. Her gün dolandıramazsın. Pine Bark ne diyor? İnsanlar üzerinde bin dört yüz otuz sekiz klinik araştırması yapılmış. Her türlü virüse karşı etkili. Korona, SARS, MERS, Hong Kong gribi, Sibirya gribi, İspanyol fark etmez. Genital sil, genital virüs fark etmez. Zona virüsü, herpes zoster fark etmez. Her türlü virüsü. Niçin? Çünkü içermiş olduğu etken madde her türlü bakteriye karşı etkili. Benim söylemem önemli değil. Ahmet'e Mehmet'e söylemesi önemli değil. Profesör doktor söyledi. Öyle bir şey yok. Bizim millet de çok saf. Aa, profesör doktor bildiğim bir şey var. Yani biliyor ya. Ne biliyor? Bir profesör doktor var. Şarlatanın teki atıyor. Depresyona karşı pırasa, depresyona karşı ıspanak, depresyona karşı dereotu, depresyona karşı maydanoz. Var mı elinde bir klinik anası? Yok. Neye göre konuşuyorsun? Ben profesör doktorum, sallayabilirim. Öyle bir şey var mı ya?
Avrupa'da, Amerika'da, Asya'da birisi böyle söylese delidir, tımarhaneye atarlar. Yemin ediyorum hapse atarlar. Almanya'da birisi dese ki böyle böyle pırasa, ıspanak, maydanoz depresyona iyi geliyor dese bu deli derler, insan sağlığı oynuyor derler, tımarhaneye atarlar. Akıl sağlığı bozuk derler. Ama Türkiye burası. Türkiye burası. Vatandaş bilmiyor ki bu adam yalan söylediğini bilmiyor ki. Ne diyor? Karnabahar sistite iyi gelir. Elinde belge var mı? Yok. Nasıl konuşursun? Dutla eksema geçer. Ya dut demek şeker demek, şeker demek kandayı besler. Cilt hastalığını tetikleyen kandida zaten. Sen kandidayı beslerken nasıl geçireceksin? Çınar yaprağı romatizmaya, kemik erimesine gelir. Neye göre konuşuyorsun? Neye göre? Adamın elli videosunu seyrettim. elli video. Bir iki tanesi hariç hepsi sakat. Böyle insanlar Türkiye'de baş tacı. Yalanın mumu yastığa kadar diyorlar ama yanar diyorlar ama bunun mumu uzun sürdü. <laughs> Bakalım ne zaman sönecek? Bir gün sönecek. Mumunun kaynağı bitmiyor bir türlü. <laughs> Neyse ya, boş ver. Evet, bu Piknochel niye yedi defa isim ürettik? Alman şey Fransız firması markasını almış. Ya bizden alacağım. Ben yirmi dört bin lira verecek kadar saf mıyım? Kayseriliyim. Kendim üretirim. Ben zaten oradan yirmi iki bin beş yüz avro versem ben bunu doksan dokuz lira nasıl satayım? bin dolara satmam lazım.